Tam alıyor mu? Tam komple alıyor mu?
Alamıyor da şuraları alamıyor. Murat abiden ötesini alamıyor.
Tamam olsun. Alıyor mu? Tamam bırak. Tamam öyle bırak. Camı cam.
Ya ne toz oldu be.
Aman Allah'ım.
Arkalandı.
Onun kafasında kask mı? Bravo.
Murat abi var ya.
Var mı?
Abi de görüyor musun? Simsiyah şey. <laughs> Ben de saç zannettim de. Sonra ben anladım.
He. Ben de öyle zannettim.
Ayşe bak bak Ayşe bak. <laughs> Nasıl korkuyor.
Aman benim be. Görüyor musun? Ama şeyi görüyor musun?
Abo.
Abo.
Düştü telefon değil mi?
Abo düştü.
Yukarıdan mı düştü?
He.
Nasıl düştü ya?
Rüzgar var ya yine ondan düştü.